Dostlar hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kuşburnu toplamaya geldik. İstedim ki birlikte toplayalım. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayınız. Gelin birlikte toplayalım. Bayağı bir zahmetli toplaması. Dikenleri fazla. Rüzgar da çok. Sesim gelmeyebilir. Bayağı bir diken var. İçerisine giremiyorum. Videoyu da tek olduğum için hem gösterip hem çekim yapamıyorum. Toplayamıyorum. Şöyle şurada yakında dursun. Bu ağaçta iki üç tane var. Bunları alayım. Siz de hem de görmüş olun. Burada bayağı bir kuşburnu ağacı var ama bizden önce gelmişler sanırım. Toplamışlar hepsini. Hepsini demeyelim de çoğusunu. Bunlar da artık kalanlar mı desem, alamadıklar mı desem bilemedim. Şöyle göstereyim kuşburnuları. Bayağı bir büyükler. Bunların marmelatı falan çok güzel oluyor. Yandaki ağaca geçelim. Şöyle ağaçları göstereyim. Ben kısa olanları toplamaya çalışıyorum. Kısalar çünkü bayağı bir rahat oluyor toparlaması falan.
Yan tarafta keklikler uçuyor. Yan ses gelince şaşırdım. Değişik bir sesleri var. Bayağı bir uzaktalar, onları da göstermek isterdim ama yanlarına yaklaşamıyoruz. Şu ağaçta bayağı bir iyi kuşburnu var. Şöyle göstereyim. Ama işte dediğim gibi toplaması bayağı bir zor. Dikenleri çok batıyor. Şurada telefon durursa belki daha iyi görebilirsiniz. Bakalım. Şöyle ayarlayayım bir saniye. Aa, şöyle süper gibi. Battı elime. Bazıları yetişmemiş, onları almamaya çalışıyorum.
Toplaması zor oluyor ama yemesi bayağı bir zevkli, kolay. <laughs> Güneş de tam karşıdan vuruyor gözümüze. Kamerayı döndüremiyorum. Başka yere gidelim. Bu ağaçlar hiç güzel değil, yetişmemiş. Şöyle. Şu ağaç güzele benziyor. Şunu toparlayalım. Görünüyor mu videoda bilmiyorum ki. Şu şekilde kalsın. Arkadaşlar e, koparırken de şöyle hafiften yan yatırıyorum. Biraz kendime doğru çektiğimde ağacı fazla sarsmadan koparıyorum. Çekince dikenleri batıyor bunun gibi mesela. Şöyle çekilmiyor. Hafif yan yatırıp çektiğinizde rahatça kopar. Bilmeyen varsa bu da bir tüyo olsun bizden. Güneş biraz gitti çok şükür.
Şöyle göstereyim, ben biraz toparladım. Ee, bir kova toplayacağım yaklaşık. Onu da en son göstereyim size. Şimdilik videoyu burada kesiyorum. Biraz toparlayayım. Tekrar devam edelim. Arkadaşlar ben kovanın yarısından kadar doldurdum. Hatta yarısından da fazla biraz. Kovayı dolduracağız, bize yeterli. Şu ağacı alırım. Ee, ileride yok. Bir de şurada iki tane ağaç var. Onları da alırım. Muhtemelen kova dolar. Ondan sonra bize yeterli o. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.